Eğer bizimle yaşamaktan hoşlanmıyorsan defolup gidebilirsin diye bağırdı ablam. Oysa o ve ailesi benim dairemde tam pansiyon kalıyorlardı. Ben onun çocuklarıyla ilgileniyor, aylık 45 bin Türk lirasılık faturaları ödüyordum. Geceleri otelde kalıyor ve sabahleyin onların eşyalarını kutulara toplamaya başlamıştım. Hadi gidelim. Benim adım Yeliz. 35 yaşındayım ve küçük bir iç mimarlık stüdyosunun sahibiyim. Anahtar teslimi yaşam alanları tasarlıyoruz. Şehir merkezindeki bir iş merkezinde küçük bir ofis kiraladım. Orada birkaç tasarımcım çalışıyor ama ben evden çalışmayı tercih ediyorum. Sürekli şantiyelere gidip geliyorum, çalışmaları kontrol ediyorum, ustabaşılarla konuşuyorum. Ama ana çalışma yerim benim dairem. 6 ay önce nihayet kendi evimi aldım. Modern bir konut sitesinde 3 odalı bir daire, zemin kat kendi terasına çıkışlı. Her şeyi kendim tasarladım. Temiz İskandinav minimalizmi, açık tonlar, hiçbir şey fazla değil. Her eşya yerinde. Yıllarca kiralık köşelerde yaşadıktan sonra tam böyle bir alan hayal etmiştim. Annem ve babam 60'ların ortalarında, ablam Vildan da var. Vildan, Ahmet'le evli. İki çocukları var, 8 ve 6 yaşlarında. Ablamla her zaman normal ilişkilerimiz oldu ama özel bir yakınlık yoktu. Sadece bir hafta önce ev ısınma partisi verdim. Her şey mükemmel geçti. Bir sürü misafir, harika yemekler. Herkes tasarıma hayran kaldı. Annem babam geldi. Vildan bütün ailesini sürükledi. Herkes memnun kalmış gibiydi. Bugün sabah ablam aradı. Yeliz, merhaba. Yardıma ihtiyacım var. Ev sahibimiz büyük bir tadilat başlattı. Tüm tesisatı ve elektriği değiştiriyor. Yaklaşık bir ay için bir yere taşınmamız lazım. İçimden bir şeyler koptu. Yeni sığınağımın sessizliğinden ve düzeninden o kadar keyif alıyordum ki. Peki, anne babaya gidemez misiniz? Ne diyorsun sen? Onların eski bir apartmanda tek odalı evi var. Dördümüzüz. Oraya nasıl sığarız? Üstelik Ahmet'in işine oradan 2 saat yol var tek yöne. Seninki mükemmel. 3 oda, geniş. Söz veriyorum, çok kısa kalacağız. En fazla bir ay. Bunu kesinlikle istemiyordum. Yalnız yaşamaya alışmıştım. Her şeyi kendime göre düzenlemiştim. Ama o ablam ve sadece bir aydan bahsediyoruz. Tamam, sadece gerekli şeyleri alın. Geri kalanını anne babanın balkonunda bırakın ya da bir depolama hücresi kiralayın. Tabii ki. Çok teşekkürler Yeliz, bizi kurtarıyorsun. 2 gün sonra kapımın önüne bir kamyonet yanaştı, kutularla dolu. Pencereden Vildan ve Ahmet'in eşyaları taşıdığını izledim. Yukarı çıktıklarında oturma odam IKEA deposuna döndü. Vildan, bu ne böyle? Sadece gerekli şeyleri alın demiştim. Anlarsın ya, anne babanın balkonu kendi eşyalarıyla dolu. Depolama hücreleri de deli para. Her şeyi dikkatli yerleştireceğiz, merak etme. Her yerde kutular ve çantalar yığılıyordu. Mükemmel minimal iç mimarım yabancı eşyaların altında gömülmüştü ve herkes nerede yatacak? Düşündüm ki Ahmet'le misafir odasını alırız. Çocuklar senin yatak odanda, o büyük ya.
Sen de çalışma odasında yerleşebilirsin, orada açılır kanepe var. Ve ben çalışma odama katlanır yatak koyuyorum, yatak odamı onun yavrularına veriyorum, misafir odası da eşlere gidiyor. Mükemmel dengelenmiş alanım karttan ev gibi yıkıldı, İlk günler cehennemdi ama dayandım. Çocuklar tam bir enerji bombası çıktı, okuldan gelip hemen dairede koşuşturmaya, bağırmaya ve yüksek sesle kavga etmeye başlıyorlardı. Ama kendime bir ay dayanabilirim diyordum. Vildan bir giyim mağazasında yarım gün çalışıyor, satıcı. Sabah çocukları okula bırakıyor, 2'ye kadar işte, sonra uzatmada onları alması gerekirken arkadaşlarıyla kafelerde geziyor ya da alışveriş merkezlerinde dolaşıyor. Teyze Yeliz, bizimle oyna. 8 yaşındaki yeğen çalışma odama daldı, önemli bir müşterinin maliyet hesabıyla uğraşıyordum. Çalışıyorum canım, sıkılıyoruz. Annem senin bizimle oturacağını söyledi. Teyze Yeliz, acıktım. 6 yaşındaki. İlk birkaç sefer onlara sandviç yaptım, elma dilimledim, yoğurt çıkardım. Ama bir hafta sonra bıktım. Artık büyüksünüz, kendiniz atıştırmalık hazırlayabilirsiniz. Mutfakta her şey var. Ekmek, peynir, salam. Birkaç gün sonra Vildan bana hesap sordu. Yeliz, neden çocuklarım bütün gün kuru sandviç yiyor? Çünkü çalışmaya çalışıyorum, onlar da sürekli aç. Ama sen bütün gün evdesin. Vildan, evim ofisim. Burada para kazanıyorum. Teslim tarihlerim var, Skype toplantıları, şantiye ziyaretleri. Onlarla ne yapayım? Bilmiyorum. Belki kendi çocuklarınla kendin ilgilensen, her gün kafelerde gezmek yerine. Bu ona hiç hoş gelmedi. Durum tamamen kontrolden çıktı. İstanbul dışında bir villaya mimari denetim için gitmem gerektiğinde tek yöne 2 saat. Akşam ablamı uyardım, yarın bütün gün olmayacağım. Sabah kapıda anahtarlar elimdeyken Vildan kriz geçirdi. Gidemezsin. Çocukları kime bırakayım? Kendin ilgilen, senin çocukların. Ama Ayşe ile buluşacaktım. Yeni bir yere geç kahvaltıya gidecektik. İptal et. Bu adil değil. Sen egoistsin. Vildan, işe gidiyorum. Biliyorsun, bu iş ücretsiz kaldığınız daireyi ödüyor. Sinirlendi ama ben yine de gittim. İş iştir. Akşam döndüğümde oturma odasında anne babamı buldum. Televizyon o kadar yüksek sesle açıktı ki camlar titriyordu. İkisinin de işitme sorunu var. O yüzden ses her zaman maksimumda. Çocuklar koşuşturup çığlık atıyor. Anne baba televizyonla bağırışıyor. Vildan da telefonda kahkahalarla konuşuyor. Merhaba anne. Merhaba baba. Siz burada ne yapıyorsunuz? Vildan aradı. Anne ekrandan başını kaldırmadı bile. Çocukları bırakmışsın dedi. Birinin bakması lazım. Bırakmışım. İşe gittim. Biz de geldik. Akşam yemeği için endişelenme. Herkese yemek yaptım, itiraf edeyim, bu tek artıydı. Anne nefis bir çorba pişirmiş, köfte kızartmış, salata doğramış. Son haftanın ilk normal yemeği. Ama şimdi bir aile yerine her gün bütün akrabalar toplanıyor. Gürültü seviyesi dayanılmazdan aşırıya çıktı. Her öğleden sonra tam kaos. Çocuk çığlıkları, gürleyen televizyon, Vildan'ın telefon sohbetleri, anne babanın herkesi bastırmaya çalışan sesleri.
Çalışmak fiziksel olarak imkansız hale geldi. Cumartesi sabahı şantiyeye gitmem gerekti. Kır evinde mutfak oturma odası tam tadilat. Tek yöne bir saat yol. Akşam eve yaklaştığımda gürültü sokaktan duyuluyordu. Müzik, sesler, kahkahalar, yavnu aile toplanmasından öte. Daireye girip terasa bakan pencerelere gittim ve şok oldum. Anne babam evimin ön bahçesinde tam mangal partisi düzenlemiş. En az 15 kişi, uzak akrabalar, komşular, hiç tanımadığım yüzler. Bahçe mobilyalarımı dağıtmışlar, mangal alanını işgal etmişler ve buzdolabımın boşluğuna bakılırsa dün haftalık aldığım tüm yiyecekleri bitirmişler. Bir dakika durup sindirdim, evimde parti düzenlemişler bana haber vermeden. Terasa gergin bir gülümsemeyle çıktım. Yabancılar önünde sahne yapmak anlamsız. "Yelizciğim," diye bağırdı babam şişi sallayarak. "Katıl bize. Küçük bir toplanma düzenledik. Karşı değil misin?" Kesinlikle karşıydım ama kalabalık önünde hesap sormayacaktım. Tabii ki, sorun yok. Her şeyi bulmuşsunuz zaten. Parti akşam 10'da kadar sürdü. Kendimi çalışma odasına kapattım. Projeye çalışmaya çalıştım ama o gürültüde odaklanmak imkansızdı. Son misafirler dağıldığında anne baba eve gitmeye hazırlandı. Anne baba, burada temizlikte yardım eder misiniz? Anne bitkin görünüyordu. Ah Yelizciğim, çok yoruldum. Gün zordu. Gerçekten eve gitmeliyiz. Ve gittiler. Vildan Ahmet ve çocuklarla odalarına kayboldu. Sonraki 2 saati terasta bira şişeleri, tek kullanımlık tabaklar, yemek artıkları ve izmaritleri toplayarak geçirdim. Mükemmel bahçem çöplüğe dönmüştü. Pazar günü anne baba öğlene doğru geldi. Çocuklarla oturmaya geldik. Vildan bir yere gidecek diye açıkladı anne kapıdan. Aslında dün hakkında konuşmalıyız. Evimde izinsiz parti düzenleyemezsiniz. Baba alındı. Atma be Yeliz. Sadece biraz oturduk, dinlendik. Sen hep yalnızsın. Bazen samimi bir şirket eksik. Burada daha fazla parti istemiyorum, abartma. Anne elini salladı, odadan Vildan çıktı. Ne gürültü bu? Anne babaya burada daha fazla toplanma olmayacağını anlatıyorum. Yeliz, onlar sadece dinlenmek istedi. Fazla takılıyorsun. Bu benim evim Vildan. Bu arada sizin ayınız neredeyse bitti. Tam olarak ne zaman taşınıyorsunuz? Vildan birden sustu. Ahmet aniden telefonunda inanılmaz bir şey buldu. O evden vazgeçtik, tadilat sonrası kira göklere çıktı. Dönmemeye karar verdik, başka bir yer arıyoruz. Kafama balyoz yemiş gibi oldum. Ve bunu bana ne zaman söyleyecektiniz? İşte şimdi söylüyorum. Dinle, eğer bir iki ay daha kalırsak sorun olmaz. Anne baba Çin oyuncakları gibi baş salladı mantıklı diye. Vildan, bir ay demiştin, bir. Planlar değişir Yeliz, hayat böyle. Çalışma odasına gidip laptopu aldım, Mert'i aradım, tanıdık emlakçım. Mert, ablamın eski semtinde acil iki odalı seçenekler lazım. Tabii Yeliz, 10 dakikaya atarım. Oturma odasına döndüm, herkes bana bakıyordu, ne yapıyorsun? Vildan gerildi. Size daire arıyorum.
Telefon bipledi. Mert'ten WhatsApp mesajı. Vildan'a ilettim. İşte eski semtinizde 20'nin üzerinde seçenek, aramaya başlayın. Yeliz, delirdin mi? Biz akrabayız. Akrabalar süre hakkında yalan söylemez. Akrabalar izinsiz içki partisi düzenlemez. Akrabalar beni ücretsiz dadı yapmaz, kendileri kafelerde eğlenirken. Anne baba şaşkın bakışıyordu. Baba öksürdü. Belki bugün eve gidelim, siz halledin. Gittikten sonra Vildan Ahmet'le odalarına kapandı gün sonuna kadar. Duvarlardan boğuk kavgalar geliyordu. Bir hafta sonra faturalar geldi. Normalde elektrik 3500 TL, bu ay 9000, su 700'den 3000'e çıktı, gaz 3 katına. Yiyecek masraflarını hesaplayınca normal 15.000 TL 60.000'e dönmüş ve anne babanın mangal için harcadıkları hariç. Akşam yemekte duyuru yaptım, faturaları inceledim. Gelecek ay taşınmazsanız yeni kurallar gelecek. Aylık 45.000 Türk lirası artı tüm faturaların ve yiyeceklerin yarısı. Vildan boğuldu. 45,000 pesos, delirdin mi? 4 ekstra kişinin maliyeti tam bu. Konut için sana para ödemeyiz diye kesti Ahmet. Akrabasın. Harika. O zaman tam 2 haftanız var yeni yer bulmaya. Sonra kilitleri değiştiririm. Odalarına fırladılar kapıyı çarparak. Ertesi gün anne baba saldırıya geçti. Kendi ablanı sokağa atamazsın. Anne neredeyse ağlıyordu. Sokakta değil, seçenekleri var. Sadece kullanmak istemiyor. Zalimsin, makulüm. Bu benim evim. Kim kalır karar veririm. Seni böyle yetiştirmedik. Beni sınırlarımı korumayı öğrettiniz, onu yapıyorum. Alınmış gittiler, değişeceğimi umarak. Sonraki Tiyan Vildan, Ahmet benimle konuşmadı. Bana uygundu, evde sessizlik. Sonra 3 gün İstanbul dışında ticari proje denetimi için gittim. Büyük iş, tam odak gerektiriyor. Perşembe akşam döndüm, müzik ve gürültü otoparktan duyuluyordu. Daireye daldım, 20 yabancı yüz oturma odamda tam parti düzenlemiş. Ne oluyor burada? Herkes dışarı hemen. Vildan zil zurna sarhoştu. Bana salakça gülümseyerek yaklaştı. Ah hadi be, sıkıcı olma. Bu benim evim. Herkesin çıkmasını istiyorum. Hoşuna gitmiyorsa defol. Vildan dili dönmüyordu. Herkes dönüp bana baktı. Evimdeki yabancı kalabalık bana git diyor. Evet, artık bizim ev, diye bağırdı hiç görmediğim bir kabadayı. Defol. Herkes güldü ve onu teşvik etti. Hemen polis çağırabilirdim ama sarhoş kalabalıkla durumu kötüleştirmek istemedim. Çantamı kaptım gittim. Gece için yakındaki bir otelde oda tuttum. Sabah döndüm. Daire boş ama her yer darmadağın. Bira şişeleri, yemek mobilyalara sürülmüş, sigarayla yanmış sehpa. Sabahı Vildan'ın eşyalarını kutulara ve valizlere paketleyerek geçirdim. Taşındıklarında getirdikleri her şey artı 1,5 ayda biriken çöp. Düzenli çalıştım. Kıyafetler katlanmış, çocuk oyuncakları ayrılmış, her şey müşterilerime yaptığım gibi organize. Öğlene doğru anahtar sesi duydum. Vildan çocuklarla geldi. Neden döndüler bilmiyorum. Kapıdaki kutu ve valizleri gördü. Yeliz, ne yapıyorsun? Bizi atamazsın. Gidecek yerimiz yok. Önceden düşünecektin evimde parti düzenleyip beni kovmadan önce. Yeni yer için 2 haftam var demiştim. Çocuklar şaşkın bakışlarla bana ve annelerine bakıyordu.
Onlara acıdım ama suçları yok. Lütfen Yeliz, affet. Bir daha olmaz, kesin olmaz. Çünkü burada olmayacaksınız. Ağlamaya devam etti ama kararlıydım. Bu sefer gözyaşları işe yaramadı. Bir saat sonra anne baba aradı. Telefondan daha cevap vermeden bağırmaya başladılar. Kendi ablanı nasıl atarsın? Kapattım. 5 kez daha aradılar. Açmadım. Haftanın kalanını kimseyle konuşmadım. Vildan, Ahmet beni tamamen yok saydı. Çocuklar sessiz, anne baba gelip bakmadı. Dürüstçe son ayın en huzurlu haftasıydı. Ertesi çarşamba 3 saat uzaklıktaki şantiyeye gittim. Önemli müşteriye lüks tadilat. İtalyan fayans döşemesini kontrol etmek önemliydi. Akşam 10'da döndüm. Daire boş, tüm kutu ve valizler gitmiş. Çocuk oyuncakları, Ahmet'in kıyafetleri, her şey. Ben yokken taşınmışlar. Şaşkın dairede dolaştım. Oturma odası oturma odası oldu. Yatak odası yatak odası. Çalışma odası sadece çalışma odası. Kimsenin yatakhanesi değil. Not yok. Veda etmediler ve kesinlikle fazla fatura ve yiyecek parası bırakmadılar. Ama umurumda değildi. Alanımı geri almak rahatlatıcıydı. Hafta sonunu genel temizlikte geçirdim. Halıları yıkadım, banyoları ovdum, mobilyaları eski haline getirdim. Pazar akşamı daire taşınmadan önceki gibiydi. Sonraki 2 ay tam sessizlik. Vildan, Ahmet, anne baba sanki ben yokmuşum gibi davrandı. İşe daldım, 2 büyük proje aldım, bir tasarımcı daha işe aldım. Genişleme için iş merkezinde ekstra yer bakmaya başladım. Sürekli kaos olmadan verimlilik tavan yaptı. Ve bir cumartesi sabahı kapı çaldı. Gözetleme deliğinden baktım. Anne elinde kek kalıbıyla. Açtım. Merhaba anne. Merhaba kızım. Keki uzattı. En sevdiğin çilekli ve raventli. Mutfak masasına koydum. Ne oldu anne? Kanepeye oturdu, daireye baktı. Yeliz, senden özür dilemeliyiz. 2 hafta önce Vildan'ı ailesiyle kovduk. Bu bir dönüm noktası. Onları mı attınız? Dayanamadık daha. Her sabah Vildan çocukları bize bırakıp yarım gün kayboluyordu. Arkadaşlara, mağazalara, nereye olursa. Eve hiç yardım etmedi, yiyecek almadı, yemek yapmadı, tanıdık geliyor. Bizi dadı yaptı, kendisi istediğini yaptı. Ahmet de beter değildi. İşten gelip kanepeye yayılıyor televizyona. Ne kadar kaldılar sizde? 2 ay. 2 ay cehennem. Çocuklar koşuşturup bağırıyor. Vildan bütün gün telefonda konuşuyor. Ahmet bizim yiyecekleri yiyor yerine koymadan. Faturalar 2'ye katlandı seninki gibi. Hatta babanın kartıyla yiyecek almak zorunda kaldık. 4 ekstra kişiyi besleyemedik. Başımı salladım. Şimdi neden onlara burada kalıcı yerleşmelerine izin veremediğimi anlıyor musunuz? Şimdi her şeyi anlıyoruz. Sınırlarını doğru koydun. Seni desteklemeliydik onların tarafını tutmak yerine. Şimdi nerede yaşıyorlar? Şehrin diğer ucunda, uydu kentte 2 odalı buldular. Vildan şikayet ediyor, dar ve semt kötü, seninki gibi değil. Alışır, umarız. Yeliz, babanla çok pişmanız, baştan seni dinlemeliydik. Anneye baktım. Yaşlanmış, bitkin görünüyordu.
Vildan ailesiyle uğraşmak onu tüketmiş. Özrünüzü takdir ediyorum anne. Gerçekten. Artık normal bir aile olabiliriz. Tabii ki Yeliz ama şunu anlamanızı istiyorum. Evim evimdir. Daha fazla izinsiz parti ya da kimi yerleştireceğime karar yok. Kesinlikle. Şimdi her şeyi anlıyoruz. Peki Vildan, anne suratını astı, hala sana kızgın. Konut sorunlarında seni suçluyor. Diyor ki, sen onları kötü duruma soktun. Anne, ev sahibinin tadilatından ben sorumlu değilim. Eski evden vazgeçip bana söylememesinden değilim. Çocukları bana bırakıp arkadaşlarıyla gezerken değilim. Biliyorum canım, biliyorum. Henüz sorumluluğu kabul etmeye hazır değil. Bir saat daha konuştuk. Anne aile haberlerini anlattı, işimi sordu ve aylardır ilk kez normal bir anne gibi davrandı. Giderken sıkı sarıldı. Seni özledik Yeliz, sensiz ev boş geliyor. Ben de özledim anne. Gittikten sonra sessiz, temiz dairemde oturup çilekli raventli kekten bir parça yedim. Çocukluk tadı, tatlı, ekşi anılar dolu. Anne babanın hayatıma dönmesine sevindim ama kendimi savunup akrabaların sırtıma binmesine izin vermediğime daha çok. Bundan sonra her şey yavaş yavaş normale döndü. Anne baba pazar öğle yemeklerine gelmeye başladı, Vildan olayı öncesi gibi. İlişkileri onarmak güzeldi. Ziyaretlerde Vildan konusunu hiç açmadılar. Ben de. Dramsız bağları onarmaya odaklanmak, sessiz anlaşma. İş kaossuz yükseldi. Büyük projeler alabildim. Bir konut sitesinin iç mimarisi sözleşmesi imzaladım. 12 daire anahtar teslimi, kariyerimin en büyük siparişi. Ayrıca birkaç şantiyede çalıştığım ustabaşı Kerem'le çıkmaya başladım. Bir denetim sonrası akşam yemeği yedik, yavaş yavaş daha fazlasına döndü. Vildan hikayesini anlattığımda başını salladı. Doğru yaptın. Akrabaların mali sömürüsünü çok gördüm. Bazen fazla sert miydim diye düşünüyorum. Yeliz, süre hakkında yalan söylediler, faturalarını ikiye katladılar. Ablan eğlenirken çocukları sana astılar, sonra evinde parti düzenleyip seni kovdular. Sert değildin, kendini korudun. Haklıydı ama ablamla hiç konuşmamak tuhaftı. Annenin ziyaretinden yaklaşık 6 ay sonra sokakta Ahmet'le tesadüfen karşılaştım. Beni görünce utandı. Merhaba Yeliz. Merhaba Ahmet. Nasılsın? İyi. Yeni daire istediğimizden küçük ama idare ediyoruz. İyi. Dinle, bir şey söylemek istedim. Bizde kaldığımızda durum kontrolden çıktı biliyorum. Her şey yolunda mı Ahmet? Hayır Yeliz, değil. Daha dikkatli olmalıydım. Misafirperverliğini suistimal ettik. Ailelerinden ilk gerçek özür. Bunu söylediğin için takdir ediyorum. Çocuklar bazen seni soruyor. Teyze Yeliz'i özlüyorlar. Beklediğimden fazla etkiledi. Ben de onları özlüyorum. Belki bir gün düzelir. Belki. Ama düzelmeyeceğini biliyordum. Vildan hatalarını kabul etmedikçe. Anne babanın anlattığına göre hala beni suçluyordu.
Bir yıl geçti, iş büyüyordu. Kerem'le nişanlandık. Antalya'da küçük bir daire aldım tatil ve günlük kira için. Hayat harikaydı ve anne aradı haberle. Yeliz, Vildan Ahmet'ten boşanıyor. Ne? Neden? Detayları bilmiyorum ama para yüzünden galiba. Ahmet Vildan'ın harcamalarından ve sorumluluk almamasından bıkmış. Çocuklar kiminle kalacak? Ahmet'le. Vildan arkadaşlarına taşındı şehrin diğer ucuna. Giyim mağazasında yarım gün çalışıyor eskisi gibi. Çocuklara üzüldüm ama şaşırmadım. Vildan hiç para yönetmeyi ve sorumluluk almayı bilmezdi. Size gelmek istedi mi? Bize taşınmaya çalıştı ama hayır dedik, dersi aldık. Aferin anne, tüm akrabaları aradı, barınacak yer arıyor. Henüz sonuç yok. Bu da şaşırtmadı. Bende ve anne babada olanlar duyulmuş olmalı. Bana aramadı. Fazla gururlu. Hala hayatını mahvettiğini düşünüyor evden kovarak. Anne, ev sahibinin tadilatından ben suçlu değilim. Eski evden vazgeçip söylememesinden değilim. Çocukları bana bırakıp gezerken değilim. Biliyorum canım, hepimiz biliyoruz. 6 ay daha geçti. Kerem'le düğünümüz göl kenarı kır kompleksinde. Mükemmel. 50 misafir, hava güzel, yemek harika. Anne baba geldi ve gerçekten sevindi. Vildan'ı davet etmedik ama anne baba gelmezdi zaten dedi. Hala kızgın ve benim onun evliliğini ve konutunu mahvettiğime inanıyor. Ziyafet sırasında baba kenara çekti. Seninle gurur duyuyorum Yeliz. Güzel bir hayat kurdun. Teşekkürler baba. Ve anlamamızın bu kadar zaman aldığı için özür. Vildan herkesi kullanıyordu. Sadece kızınıza yardım etmeye çalıştınız. Ona göz yumduk. Fark var. Haklıydı. Yıllarca Vildan'ın yarattığı sorunlardan kurtardılar sonuçlarla yüzleşmesine izin vermeden. Nihayet kendi başına halletmek zorunda kalınca başaramadı bütün bu.
Kabusun başlangıcından 2 yıl sonra güzel, huzurlu dairemde kocamla oturuyorum, başarılı iş yönetiyorum ve beni gerçekten sayan aile üyeleriyle sağlıklı ilişkiler kuruyorum. Telefon bipledi. Anneden WhatsApp mesajı. Vildan'ı arkadaşı kovdu. Tekrar bize gelebilir mi diye soruyor. Ne dedin? Hayır, bu kaos için fazla yaşlıyız dedim. Telefonu bıraktım, oturma odasına baktım. Temiz, düzenli, sessiz, tam sevdiğim gibi. Bazen insanlar akrabalarla ilişki kesmenin kötü olduğunu düşünüyor. Ama anladım, yardım istemeyene yardım edemezsin. Ve seni sadece kaynak olarak görenlerle ilişki sürdüremezsin. Vildan seçimini yaptı bende. Huzurumu, evimi ve mali istikrarımı korumayı seçtim. Ve bu karardan hiç pişman olmadım. Bazı aileler zehirli olabilir, kan bağı olsa bile. Kendin seçtiğin aile, sınırlarını sayan ve başarını destekleyen insanlar. İşte korumaya değer ilişkiler. Mutlu ve başarılı olmanın canlı kanıtıyım, başkalarının başarısızlıklarının seni aşağı çekmesine izin vermeden, o insanlar akraban olsa bile.